Sefaköy Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Sait Yüksek Başkanımızı ağırlıyoruz. Kısa süre önce yapılan bir seçimle Sefaköy Birleşik Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na seçildiniz. Odanın varlığını, odanın etkinliğini biz sizinle beraber tanıdık. Kısaca oradan bahseder miyiz?
Bizim daha önceki başkanımız burada 43 senelik başkan biliyorsunuz. Onun yoğun işleri olduğundan dolayı fazla esnafla ilgilenemedi. Yalnız oradaki personele terk etti. O personel de orayı yürütemedi. Ben 8 sene orada başkan vekilliği yaptım. Bir başkan vekili olmak başka, bir başkan olmak başka.
Başkan, evet.
Başkan vekili olduğun zaman başkanın izni olmadan hiçbir iş yapamaz. Ondan sonra biz karar verdik arkadaşlarla buranın yönetimine talip olduk ve 52 oy farkla yönetimi aldık. Ortalama 1,5 senedir biz yönetimi aldık ama çok güzel bir şeyler yaptık. Daha önce başkan vekili olmadan bizim 350 tane üyemiz vardı. Biz bunu 4500'e yükselttik ve biz bu üyelerle birebir irtibata geçtik.
Seçimi almanızdaki etkenlerden birisi de bu mu oldu? Üyeyle birebir diyaloğa geçmeniz mi oldu?
Tabii.
Değişimi istedi. Evet.
İspat günü üye pek tanımıyordu. Hani eskiden 1975-76'larda biraz daha tanıyordu ama son zamanlarda tabii ki onun da işinden dolayı kimse tanımıyor. Biz burayı aldıktan sonra bir de ben 1975'ten beri Sefaköy'deyim. Yani bu şeyin içindeyim, esnafların içindeyim. Hakikaten esnaflarımız yani oto tamircisi, diğer bizim esnafımız bizi seçti. Biz de bunlara elimize geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. En büyük bizim özelliğimiz şu, bize verilen tüm davetiyelere yani düğün davetiyesi olsun biz bunları ihmal etmiyoruz. Mutlak ve mutlaka gidiyoruz. Yani orada bulunuyoruz. Ben gidemezsem başkan vekilim gidiyor. Hastalarımıza gidiyoruz. Durumu mağdur olan üyelerimizi birebir.
Önce bir aile olduk diyorsun yani.
Tabii. Mesela diyelim ki üyelerimize gıda yardımı yapıyor. Hepsinin durumu iyi değil. Bazı esnafların durumu kötü.
Esnaf tespiti mi yapmış oldunuz?
Kişinin borcu var. 5 senedir odaya ne uğramış, ne para ödemiş. Hatta 7 sene, 8 sene. Biz bunları zaman zaman ziyaret ettik. Bu aidatın gidiyoruz. Adamın hakikaten işi bozuk. Dur, her şey bozuk, işi bozuk. Biz buna yardım ettik.
Odanın özelliklerinden bir tanesi de kredi vermek mi size?
Biz kredi vermiyoruz. Biz faaliyet belgesi veriyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Kefaletler veriyoruz.
Ha, faaliyet belgesi, Kefal Kredi Kooperatifinden de kredisini alıyor.
Evet. Kredi için bize gelen tüm üyelerin hiçbir tanesi boş çevirmiyoruz. Önüne düşüyoruz. Onu kefalete götürüyoruz. Kefalette mutlak ve mutlak ipoteği varsa, şartlarını yerine getirirse mutlaka ona kredi alıyoruz.
Şeker verdiniz esnafa. Bu neydi?
Türkiye'de diyeyim ilk defa biz bir şey yaptık. Bizim genel sekreterimiz bir araştırma yaptı. Devletin verdiği. Sonra bizim araştırmada bu şekerin yarısını yani imalatçılara, pastanecilere yani nece kotu tutan uygun olan üyelerimize devlet yarı fiyatına şeker verdiğini öğrendik. Fabrikaya irtibata geçtik.
Ve bunu fabrikada yarı fiyatına şeker getirdik. Üyelerimize dağıttık. Ortalama 60 ton falan şeker dağıttık.
Şeker kullanan esnafla ilgili.
Tabii.
Başka esnaflarınız var mı? Onlara nasıl bir hizmet sunuyorsunuz?
Konfeksiyoncularla görüştük. Onlar da iplik ihtiyaçları vardı. Onlar da iplik için fabrikalarla görüştük. Onları da bayi fiyatı almalarını sağladık. Diğer üyelerimizde işte bu undu, diğer işte bu gıdaydı, şuydu, buydu.
Hı hı.
Bunlar için de şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Bu arada bölgemizde bütün hastanelerle anlaşma yaptık. Üyelerimiz
Bu seçim vaatlerinizde var mıydı sizin?
yoktu. Hiçbir seçim vaatinde yoktu ama biz geldikten sonra bunu netleştirdik.
Peki seçim vaadinizle ilgili neler vaat ettiniz, neler yaptınız veya neler kaldı?
Şimdi seçim vadide hiçbir vaat vermedim ben üye. Yani ben şu, hiç bana oy veren kişi pişman olmayacak, birebir o üyelerle ilgileneceğim diye böyle bir söz verdim. Herhangi şekerde böyle bir anlaşmaydı, bir şuydu buydu yoktu. Ama bu fazlasıyla yaptığımız şeyler yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Bir de kooperatife aday oldunuz siz.
Eskop Sanayi Sitesi'ne aday oldum.
Eskop sanayisi, evet Eskop'a.
Şimdi
Orada seçimi kaybettiniz. Onu değerlendirmek ister misin?
aslında orada biz kazanılan seçimi kaybettik. Yani orada 520 tane üyesi var. Bunların 400 kişisiyle birebir görüştü. 400 kişi bana oylarını vereceklerini vaat ettiler. Yoksa ben oraya şeye girmezdim. Ama sonradan bir ters döndü. Başkan bunların eski başkan, bunların şu andaki de yeni başkan. Bunların tamamının vekaleti almıştı. Adama şunu söylüyor, sen gelme vekalet ver, sen gelme vekalet ver. Bu şekilde seçimi kaybettik. Yalnız benim orada bir konuşmam 8 bin liralık dükkanı 19 bin lira yaptı.
Sen orada seçimi kaybettin ama esnafa kazandırdın.
Tabii tabii. Üye gidiyor dükkanı 8 milyona satıyor. Eski para 8 milyon.
Aha.
Geliyor bana geldi dedi ki ya dedi dükkanı Sait Başkan dedi öyle bir pahalı sattım ki 8 bin liraya sattım. Ya nasıl satarsın 8 bin lira? Niye dedi ucuz mu verdim? Ya bedava verdim. Niye? Ya kardeşim senin 6-7 milyon da kooperatifte alacağın var. Çünkü kooperatifin gayrimenkulü var.
Evet.
Gayrimenkulün ortağısın sen. 27 bin metrekare kooperatifin yeri var. Yapılmamış. Artı orada 14 tane dükkan bitmiş. Orada bürolar bitmiş. Bunlar hep senin hakkın var.
Ortak.
4 kişiye ortak. Biz bunu anlattık. Kişilere anlatamadık. Sonra orada işte bir konuşma yaptık. Dedik ki arkadaşlar siz bu iş yerini satarken bunun üstüne 9 bin lira veya 8 bin lira daha koyun öyle satın. Çünkü burada sizin şeyiniz var. Ve biz o konuştuktan sonra ondan sonra Yusuf Bey dedi ki evet arkadaşlar o kadar değil 11 bin liralık malınız var. Bey dedi ki dükkan haricinden 11 bin liralık malınız var. İyi de kardeşim önce de niye söylemedin?
Önceden
Ki bunu 5'e 6'ya satan üye ne oldu?
sat.
Yazık günah değil mi? Bunları izah ettik ama millet geç anladı. Bizim bir tane divan başkanı var sağ olsun. 5 dakika bir sıra verir. O da nasıl biliyor musun? Görülmemiş bir şey. Sen adaysın.
Diyor ki İbra'dan sonra çık konuş seçimden sonra.
Hı hı.
Dilek temennilerde konuşuyor. Dilek temennilerde konuşulur mu? Hayır 5 dakika. 5 dakikanın 2 dakikasında yiyor. Hayır 3 sefer sözümüzü kesti. Ama bizim bir tek başarımız oldu. Her dükkana 9.000 lira dükkan sahipleri şey aldı. Ve bu yalnız bizim Eskop değil. İki tellinin tamamında.
Şu anki ekonomik şartlara baktığımızda kurdaki bu dengesizlik, sürekli yükselme ve siz de esnaflara gidiyorsunuz. Esnafın durumu ne bu konuda?
Bazı sektörlere yani hepsine değil de mesela konfeksiyon olsun işte.
Hı hı.
Otogrupları, şu anda otogrupları çok iyi bizde. Çünkü onlarda sabit bir fiyat olmadığı için 50 lira kura zam gelse o da işçinin üstüne 50 lira koyuyor.
Hı hı.
Yani bir şey yaptığı yok.
Hı hı.
On durumu iyi. Şu anda bize bugüne kadar mağdurum, şuyum 1500 kişinin içinde böyle 50-100 kişi, bunları da elimizde geldiği kadar Ramazan'da hem nakit yardım yaptık hem de
Son olarak bir esnafınıza sürpriz var mı?
biz bir tane web sitesi kurduk. Yani biz burada halen başarılı olamadık ki işte bu 4500 kişinin bu web sitesini ücretsiz, yani 1 lira para veriyor. Burada reklam versin. Kişi ne satıyor? Kırtasiye mi satıyor? Elbise mi satıyor? Yani ne satıyor? Bizim üyelerimiz de bunu görsün. Ya kardeşim benim arabam var üye. Mesela konfeksiyoncu. Ya sen arabanı kime götürüyorsun? Bak burada bu bizim üyemiz. Senin arabanın ustası. Sen, bu da sana gelsin. Sen de ona git. Böyle bir dayanışma yapalım.
Tamam, çok güzel bir dayanışma örneği.
Mesela geçenlerde dolaşırken adamın elinde 2000 tane yatak örtüsü var. Çift kişi. Başkan bunlar ne yapacak, nasıl satacak? O siteye girecek, bunun reklamını verecek, diyecek ki Sefaköy Esnaf Odası'na %20 indirim, %15 indirim. Biz de o gün oraya gidecek. Biz de burada bütün üyelere bir mesaj atacağız. Direkt bütün esnaflar orada buluşacağız.
Ya bu web sitesi ne durumda?
Şu anda 100'e yakın kayıt var ama biz bunu inşallah bu sene 2000-2500'e çıkarmayı düşünüyoruz. Yani insanlar çekiniyor. Niye kayıt olmuyor bilmiyorum. Yani çünkü elindeki malın siparişini verecek. Tamirci kendi reklamını yapacak. Diyecek ben Volkswagen tamircisiyim. İşte Renault'cu Renault tamircisiyim diyecek.
Hı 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 hı.
Senin araban var. Burada siteye girdiğin zaman bizim kaç tane tamirci var göreceksin. Kaç tane kaportacımız var göreceksin. Bunları gördüğün zaman ne yapacaksın? Hangi ustayı istiyorsan ona git. Bunların çünkü oda üyesi. Bunların yanlış yapma şansı yok. Sefaköy'ün bütün esnaflarına sesleniyorum. Gelin iş yerinizin reklamını odadaki web sitesine verin. Siz uğraşmayın. Fotoğrafları çekin, bize atın. Burada sizin reklamınızı yapalım. Üyenizi yani müşterinizi çok çoğaltalım yani.
Kaynaştırmak istiyorsunuz siz.
Tabii tabii yani bizim gayemiz bu.
Başka ekleyecek bir şeyin var mı?
Sefaköy'de bir en büyük hayalim bir esnaf lokantası. Öyle bir yer açmam lazım ki inşallah bunu da 3-5 ay sonra işte yönetimle falan buluşup sırf esnafa yani bizim kendi üyelerimize misafiri mi geldi? Hanımıyla, çocuğuyla, şeyiyle gitsin orada böyle rahat, lüks bir yemek yesin.
Esnaf kurallı.
maliyetine, evet, esnaf lokali.
Evet.
İnşallah bunu da belediye başkanımız bize bir yer verecek. İnşallah onun en üst katını böyle bir lüks, böyle bir lokanta, 4 yıldız, 5 yıldız, sade üyelerimize ve sıfır maliyet.
Sadece üyelerinize hizmet mi edecek?
Gidip orada
Evet, bunu müjde olarak alıyoruz.
ağırlayacak. Yani bunun mutlaka aklımdaki şey bu.
Evet. Sait Başkan'ın hem müjdesini hem de ki çağrısını duymuş olduk. Ben de buradan Sefaköy Esnaf Odası'nın tüm üyelerine tekrar ben de seslenmek istiyorum. Başkanın bahsettiği bu web sitesi gerçekten çok önemli. Altını çizerek söyledi. Esnafın reklamını bir bedel karşılığı değil, tamamıyla ücretsiz. Buradaki amacın esnafların bir araya gelip birbirini tanıması ve birbiriyle alışveriş yapması.
Evet.
Bu çağrıyla beraber başkanın son müjdesiyle kapatıyoruz. Bir başka zaman bir başka konukla tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşçakalın.